Selamlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden, yanlış hatırlamıyorsam Perşembe. Aslında bugün video günüm değil. Belki yarın yüklerim bilmiyorum ama hiç elimde hazır video yoktu. Sebebi de dün acayip bir sıcak vardı. Buzdolabını temizledim hızlı hızlı, mutfağa sıcak gelmeden. Sonra yatak odasında gardırobu boşaltacağımı söylemiştim. Kışlıkları vakumlu koydum, montları vakumlu koydum. Onları şöyle bir derleyip düzenledim. Dolapta kendime yer açtım. Dün bayağı bir yorulmuşum. İnanın hiç kamerayı elime de almadım. Bugün de sabah kahvaltıdan sonra hiçbir şey yapmadım. Anca dünden çamaşır falan asmıştım. Onları dün akşamdan katladım. Birkaç tanesi hala balkonda bekliyor. Tyson'un kumunu Niğde'den döndüğümüzden beri ilk defa bu kadar uzun tuttum. Temizlememiştim. Yani daha doğrusu sıcaktan elim ermedi bir türlü. Akşam yaparım diyorum. Sürekli kalıyor. Çünkü ders çalışıyoruz, yemek yiyoruz, işte Nilhan geliyor falan filan. Sabah kalktığımda evde çok kötü bir koku vardı. Hemen kalktım, Nilhan <laughs> diyorum, Tyson'ın kumunu değiştirdim. Ondan sonra orayı bir havalandırdım. Yerini sildim, lavabosunu ovdum. Sonra da çok sıcak olduğu için bir duşa girdim. Saçlarımı falan kurutmuyorum sıcakta. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede böyle saçlarımı kurutunca tekrar terliyorum. O yüzden bıraktım. Şimdi yatak odasına geldim. Bu arada dün gece hiç uyuyamadık. Hem sivrisinek vardı hem sıcak vardı. Hepsi birbirine karıştı. Öyle olunca Hakan şimdi oturma odasında televizyon izlerken uyumuş. Ben de onu rahatsız etmemek için yatak odasına geldim. Gardırobu falan düzenledim. Sadece makyaj masamın, yani daha doğrusu şifonyerimin üstü çok fazla dağınık. Bir burayı bir düzenleyeceğim. Geçen gün buradan bir makyaj malzemesi alırken far döküldü halının üstüne. Halının üstünden de maalesef çıkmadı. Yıkatacağım için de silmeyle falan uğraşmadım. Şu an pis bir şekilde duruyor. Yani boyalı bir şekilde siyahı var, pembesi var, her renk var şu an halının üstünde. Neyse, şu makyaj dolabını, yani şifonyerin üstünü beraber düzenleyelim. Biraz sonra buraya, çünkü güneş bu tarafa dönecek ve burası inanılmaz sıcak olacak. Bir de sinek girmesin diye bugün camı kapıyı da açmadım. Nasıl olacak hiç bilmiyorum. Camı kapıyı açmıyorum. Havasız kalıyor. Camı kapıyı açıyorum. Sivrisinek, kara sinek. Yani dün gece bacaklarım, kollarım falan böyle bayağı bir kabardı. Bir de galiba evde pire var. Zıplıyor böyle. Tyson da kaşınıyor. Ben dün benden zıplarken de gördüm öyle bir şey. Pire de gerçekten sinir bozucu. Ev aldı başını gidiyor ama kiler raf yaptıracağız demiştim ya. O raflar yapılmadan evi temizlemek istemiyorum. Çünkü kileri dışarı çıkarttığım anda ev tekrar en başa sarıyor ve bütün emeklerim boşa gidiyor.
Açıkçası <laughs> şey yapmadım. Dün çamaşır yıkamıştım. Ütüleri dolabın içine koydum. Dolabın içinde şimdi yığınla ütüm var. Bir de bir makine daha çamaşırım var. Nilhan okuldan gelince onun çamaşırlarını da atacağım. Ondan sonra çalıştıracağım. Akşam hemen zaten bir saatte kuruyor. Çünkü akşamüstü böyle, akşamüstü demeyeyim, akşam rüzgar çıkıyor, böyle köşeye koyuyorum. Hemen kuruyor. Hemen alıp oradan yerine yerleştiriyorum. Ütülenecekleri ayırıyorum. Bugün de büyük ihtimal bir ütü çıkar. Balkonda ütü yapacağım. İnşallah. Öyle planladım yani. Şimdi makyaj masasının üstüne geçelim. Orayı bir toplayalım. Burası bu halde. Gerçekten çok fena durumda. İçi de aynı şekilde, dışı da. Her yerinde bir şey var. Burayı bir düzenlemek istiyorum. Çünkü neye elime alsam dökülüyor üstten. Halıyı batırıyor. O yüzden şuraya bir çözüm yolu bulayım. Bu gözlük kalıpları gardırobun içinde duruyordu. Bunların içinde gözlükler var tabii ki. Boş değiller yani, dolular. Bunları da takı dolabına yerleştireyim. Bunlar da ortadan kalksın. Sonrasında zaten burada silikonlu temizleyici var. Dünden bezim vardı. Onu bir yıkarım. Buraları silip tozunu alıp burayı da bir düzene sokarız.
Evet, bitirdim. Buraya parfümleri koydum. Buraya böyle sürekli kullandığım şeyleri koydum. Buraya da bitirmem gereken serumları koydum. Bunu da 3 katlı yaptım. Normalde şunun içinde çekmece vardı. Onu çıkarttım. Bunu böyle şu şekilde çekersem umarım devrilmez. İçine rujlarım, rimellerim vesaire koydum. Buraya da böyle şey biraz daha derli toplu oldu. Daha az bir görüntü oldu. Şimdi şu kutunun içine de elden çıkarttığım, yani bitmiş. Ben bunları bir tane videosuna niye koymadım bilmiyorum. Şöyle Hakan'ın bir parfümü var. Hoş hava veriyor. Zaten burada bir tane daha var. Şu benim en sevdiğim kokulardan biri. Kış kokusu ama yazın kullanılmaz. Bargello'nun. Gerçekten çok güzel kokuyordu. Bunu ben deprem zamanı çantaya koymuşum. Çantama dökülmüş ve o şekilde bitti gitti, ziyan oldu. Ama çok güzel kokuyor. Bu da aynı şekilde Avon'un Imar diye parfümüydü. Bu çok kalıcılığı yoktu ama biraz önce sıktım. Baharat kokusu var. Herhalde yani aldığım o. Bu da çok güzeldi. Şunu hiç kullanmıyorum. Gloss mudur nedir? Hiç sevmiyorum. Yapış yapış oluyor. Şu renkler zaten bana uygun değil. Niye tuttuğumu hiç bilmiyorum. Şunlar şöyle askı. Şöyle pompalı aseton kutusu. Zaten elimde bir tane var. Bir tane daha gerek yok. Bu da yine bitmiş. Flormar'ın mat fondöteni. Bu gerçekten çok güzeldi ama bana biraz koyu geliyordu.
O yüzden bitirdim zaten, gördüğünüz gibi sıyırmışım artık. Kapatıcılığı falan çok güzeldi. Fakat çok pahalanmışlar artık. Biliyorsunuz Dilan Polat'ınkini kullanıyorum. O da fena değil. Bu arada geçen gün Niğde'den şöyle Urban'ın şampuanını aldım. Gösterdim mi hiç hatırlamıyorum ama bunu da Şok'tan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bu kadarı 54 liraydı. Gratis'te baktım geçen gün, küçük şişeleri 60 lira falandı. Yine bulursam bir tane daha böyle stoklayacağım. Gerçekten şampuanda bu mükemmel. Pandemi zamanı BİM'e yine böyle indirimli geliyordu tüp şeklinde olanları. Ondan alıyordum ve saçlarım gerçekten o zaman çok güzelmiş. Hatta video çekmeye başladım. İlk videolarımda falan saçlarım çok gür, uzun ve siyahmış yani. O zaman ne kullanıyordum diye düşündüğümde bunu kullandığımı fark ettim, hatırladım. Dedim ki Hakan'a ben bundan yine alacağım. Şampuan stoğum biliyorsunuz bayağı çok. Ama buldukça bundan yine stoklayacağım. Bu arada Hakan uyandı, kendine kahve yapıyor. Şimdi ben halı berbat, halı değil ev berbat durumda. Dağınığım yok ama bu sefer pisliğim var. O daha kötü <laughs> dağınıktan. Onları falan toplamaya çalışacağım.
Geçen gün kendime limonata yaptım. Gerçekten sıcakta canım hiçbir şey yemek istemiyor. İştahım iyice kesildi. Sadece soğuk şeyler içmek istiyorum ama soğuk şeyler içinde de boğazım şişiyor. Böyle dengeyi bir türlü kuramadım. Günlük bir tane kahve içiyorum biliyorsunuz zaten. Bugün kahvemi içtim. Hakan dedi ben kahve yapacağım, sana da yapayım. Ben dedim kahvemi içtim. O zaman sana limonata koyayım dedi. Ben de şimdi tamam dedim, limonata içmeye gideceğim. Limonata biraz şekersiz olmuş. Şeker miktarı tam olsaymış çok güzel olacakmış tadı. Yine de fena değil, içilebilir. Dün 2 bardak içtim zaten. Bu arada sıcaklardan dolayı ve sürekli aynı şeyleri yapmamak adına çok sık video çekemiyorum, atamıyorum da. O yüzden sizi baymamak adına ne yapabilirim diye düşünüyorum açıkçası. Zaten ilerleyen dönemlerde böyle size anlatmak istediğim şeyler var. Biraz daha bekliyorum. Kesinleşince sizinle de paylaşacağım zaten. O zamana kadar beni bekleyin <laughs> diyormuşum. Şimdi şu gözlük kapları kaldı. Bunları yerine yerleştireyim. Yatağım falan hala dağınık. Biliyorsunuz ben yatağımı çok fazla <laughs> toplamıyorum. Çünkü bu saatlerde böyle sıcaktan bayılıp uyuyoruz tekrardan. Sabahtan havalandırıyorum. Sonra tekrar içine girip uyuyorum. Toplayınca bu sefer uyumak istemiyorum yatakta. O da çok garip bir şey. Neden öyle bilmiyorum. Toplu yatağa yatmak istemiyorum. Neyse. Makyaj malzemeleri de aklımdan çıkmış oldu. Orayı da düzenledim. Yalnız Nilhan aynaları ellemiş. Aynalar çok kötü durumda. Diyorum ya, evin güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Fakat ne yapacak insan var ne de dediğim gibi kiler olmadan hiçbir şey yapmak istemiyorum. Kileri bekliyorum. Kiler olduğu zaman inşallah her şeyi yerleştireceğim. Nilhan odasına bir Kilerdeki beyaz dolabı geçirdiğimi söylemiştim. İnanın içini boşalttım ama daha onu bez alıp elime silmedim. Günlük işte kahvaltı yapıyoruz, ders çalışıyoruz, kahve içiyoruz. İşte Nilhan geliyor, yemek yiyoruz. Akşam bir yere gidersek gidiyoruz. Hatta biraz önce Hakan dedi canım çok sıkıldı, bu akşam bir yere mi gitsek dedi. Ben evde memnunum hayatımdan, bilmiyorum <laughs> yani. Onlar sıkılıyor. Dün de Nilhan çok istedi gitmek ama gardırobu topladım. Gardırop gerçekten kullanışlı hale geldi. O yüzden yani memnunum sonuçta, <laughs> öyle söyleyeyim. Bu arada bazanın altına girmesi gerekenleri zorla yerleştirdim. Bazanın altı gene kalktı falan. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama bir düzene bir türlü oturtturamıyorum. Çok eşyam var gibi görünüyor, yok gibi görünüyor. Böyle yerleşince hiç eşyam yok gibi ama böyle ortaya çıktıkça çok eşya var gibi. Eliyorum, sadeleştiriyorum. Artık çöplerimi de biriktirmiyorum. Ne bulursam atıyorum farkındaysanız ama yine de belli bir süreye ihtiyaç var. Tutup da kullandığım eşyaları gönderecek halim yok. İşte gardırobun çok dolu diyenler var mesela hani yorumlarda. Ben o kıyafetlerin hepsini giymeye çalışıyorum. Siz videoda hep aynı şeyleri görüyorsunuz. Çünkü video hep aynı şey, yani nasıl diyeyim size, ev kıyafetleri çıkılmıyor <laughs> biliyorsunuz. Öyle olunca tabii videoda hep aynı kıyafetler oluyor. Biraz usturuplu derler ya, öyle şeyler giymeye çalışıyorum. Ondan sonra işte ne bileyim şurası çok dolu diyorsunuz. Her şeyin bence kararınca gibi. Ama dediğim gibi çok fazla gereksiz eşyam vardı. Onları yavaş yavaş eliyorum. Elimden ne çıkartabilirsem çıkartıyorum. Böyle <laughs> almayı da seviyorum. Hep söylüyorum zaten. Ama amaç ihtiyacımız olmayan bir şey almamak. Buna çok gayret gösteriyorum. Eskiye göre çok çok iyiyim. Mesela önceden o makyaj malzemeleri bitse de şey yapsa da hep kenarda saklıyordum. Parfüm şişesi saklama gibi bir huyum vardı. Neden yaptığımı inanın hiç bilmiyorum. Şu an en azından onları atabiliyorum. Bu bile benim için büyük bir başarı. Öyle. Şimdi ben bu videoyu akşama yetiştirebilirsem akşama, yetişmezse yarına inşallah. Bu arada böyle içerik fikirleriniz olursa işte yani şunu yap izlemek isteriz, bunu yap izlemek isteriz derseniz aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Zaten yorumlarınızı olabildiğince okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Sadece böyle itici yorumlar olduğu zaman silmiyorum da. Bazen cevap da vermiyorum. Ya da bazen ne olduğunu merak edip soruyorum. Hani neyi beğenmedin, neyi yapmadın, beğenmedim, iğrenç olmuş falan yazıyorlar böyle. Onun dışında çok hepinize tepki vermeye çalışıyorum yani okuduğum kadarıyla. Böyle bize durumlar. Hava yine çok sıcak. <laughs> 5 kere 6 kere söylüyorum ama gerçekten çok sıcak. Yani şu an Adana ile yarışıyor gibiyiz. Güneş zaten arka tarafa geldi. Artık burada cehennem gibi o taraflar serinleyecek. Mutfak gece boyunca soğumuyor zaten. Oturma odası kapısını açmazsak serin oluyor. Bir de koridorlar çok serin banyolarla. <laughs> Orada da yaşayamayacağımıza göre böyle sıcağı çekmek zorunda kalıyoruz. Neyse, her şey mevsiminde güzel.
O yüzden yaz mevsimindeyiz. Sıcak olması da çok normal. İyi ki öyle. Çünkü geçen haftalarda yağmur yağdığında gerçekten kendimi garip hissediyordum. Yaz ama neden işte yağmur yağıyor? Yani güneş bekliyoruz ya. Her şey zamanında güzel diyorum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.